Merhabalar Kutlu Tarım'ın kıymetli izleyenleri. Bugün yepyeni bir videoyla tekrardan karşınızdayız. Şu an ektiğimiz tarlaya gübre atmaya geldik. kırk altı üre şu torbalardan. Tümosan seksen beş seksen çift çekerle gübreyi getirdik remorkla. T D yetmiş beş D'de fırfırla gübre atıyor tarlamıza. Buraları atmış zaten. Şöyle tarlayı da göstereyim. Buğday zaten karıkları belli oluyor. Gübre videosunu da burada çekmek istedim. Şimdi gübre torbalarını açalım. Şöyle traktörü de çekeyim. Daha net görün. Fırfırımız sekiz yüz kilo alıyor. Yani bir tondan iki yüz eksik. O da zaten sekiz yüz on altı torba mı eder? Buğdayları da göstereyim sizlere. Ondan sonra torbaları açarız.
Buğdaylarımız çıkmış. Karıklar da net belli oluyor yani. Mümzerin karıkları. Şimdi bu gübreyi niye atıyorsunuz diye soracağınız. Ee, bu gübreyi buğdayı çillendirmek için atıyoruz. Hani buğdayın sayısı artıyor. Bu da yani toprakta kalan boşlukları dolduruyor bu gübre sayesinde buğday. Daha bir sık olmuş oluyor. Hem buğday hem de sapı fazlalaşıyor buğdayın. Dönüme on beş kilo olacak şekilde atıyoruz biz. Fazla attığımızda da sıkıntı oluyor. Buğdayı yakıyor. Bundan dolayı on beş kilo şeklinde atmaya çalışıyoruz. Şu an fırfır boşaldı herhalde. Traktör de geliyor.
Şimdi tarlamıza attık. İzler belli oluyor. Traktörümüz diğer tarlaya iniyor. Fırfırı doldurduk. Şimdi aşağıdaki tarlaya da atacak. Şimdi biz de öğlen yemeğine doğru gidiyoruz. Bu gübreyi çillendirmek için atıyoruz gibi biraz karıklardan da belli oluyor. Seyrek duruyor. Bu gübreden sonra çillenir büyük ihtimalle. Bir de yağmur yağarsa daha iyi olur. Bu gübre daha çabuk erir. Bakalım başka gübre atarsak yine onları da sizle paylaşacağım. Şu an biz kırk altı olanı attık. Çillendirme gübresi, çil gübresi de diyorlar. Şimdi yemeğe gidelim. Ondan sonra da farklı tarlaya geçeceğiz. Daha bakayım yarı olmadı tarlalarımız. kırk beş elli dönüm anca oldu. Gübre atıyoruz. Bundan sonra zaten ayçiçeği ekimine hazırlık başlayacak. Bu buğdayın gübreleme işini bitirdikten sonra hazırlık videolarımız da başlar yani. Kazaya, tiller çekeceğiz. Şöyle gördüğünüz tarlayı düzelteceğiz. Ondan sonra da ayçiçeği ekeceğiz oraya. Mart'a girdik aylardan. Şu an Mart'ın bakayım kaçı? dört Mart arkadaşlar bugün.
Bundan sonra da zaten tarla işleri başlar. Buğday gübresi de, ilacı da. Ayçiçeği eki hazırlığı derken ekimine geçeriz. Ayçiçeğini ektikten sonra zaten onun da gübresi de ilacı da derken harman gelmiş olur. Şimdi diğer tarlaya gidiyoruz. Önde fırfırlı T D yetmiş beş. Arkada da remorkla biz gidiyoruz Tümoson'la. Biraz daha gübre aldık. Şu gördüğünüz bu tarafı yeniden doldurduk. Çünkü sabah bitirmiştik birazını. Şöyle göstereyim gübreyi tekrardan size. Torbaları. Şöyle kırk altı lira yemliğin içi. Bölümü on beş kilo olmak koşuluyla çil gübresi olarak atıyoruz bunu. Yani e, bütün tarlalarımızı açacağız. Buğday tarlalarımızı. Şimdi dolduracağız. Tarlamıza geldik. Çil gübresini atıyoruz. Şu an fırfırımız dolu. Atmaya başladık gübreyi. Şu gördüğünüz izler, buraya patlatıcı çektikti su olursa diye. üç tane. Yani suyu tavana verdik. Zaten bu sene pek fazla yağışlı geçmediğinden dolayı su da olmadı. Tarlalar kuru yani. Ekinimizin boyu. Şöyle göstereyim. beş santim kadar var.
Bu çil gübresini ekini çillendirmek için atıyoruz demiştim zaten. Tekrardan söyleyeyim. on beşer kilo dönüm başı. Karıklar da tam belli oluyor. Mimzerin karıkları. Şurada biraz aralık gitmiş herhalde. Yer kalmış boş. Mesela çillendirdiği zaman belki burayı da kapatabilir. Şu mesafe boş kalmış. Şimdi dalları kenara alalım. Şu yan tarafta bizim tarla. Şimdi burayı yaptıktan sonra oraya geçeceğiz. Gübreledikten sonra. Bu gübre işinde biraz dikkatli olmak lazım. Çünkü pek fazla izler falan belli olmuyor bunda. Yani attığınız hizayı ayarlayıp ondan sonra teker izine bakarak tekrardan dolanmamız gerekiyor tarlayı. Yoksa bakmasak üst üste gelen yerler ekine zarar verebilir. Çünkü gübrenin fazlası zarar. Mesela şu köşede kar yattığından dolayı biraz ıslak. Bastığım yerde izler çıkıyor. Şimdi traktör fazla iz yapmasa bari. Ben şöyle yukarıya çıkayım. Daha buralara kadar atıyor.
Şimdi diğer taraftaki buğdayımıza bakak. Buğdayların çoğu çıkmış. Yani yeşil gözüküyorlar. Pek fazla yağış yağmadığından dolayı çıkmaz falan dediler ama öyle olmamış, çıkmış. Mesela şurayı görüyorsunuz. Buraya geçen sene ayçiçeğiydi. Parçalama ve diskoranın faydaları. Şöyle sapları gösterelim. Yoksa parçalama makinesi bir de diskaro olmasaydı biz bu sapları tırmıkla toplayıp yakacaktık. Ama şimdi gübre oluyor. Bayağı da güzel çıkmış maşallahı var ekin. Diğer tarlada bitmek üzere zaten gübre atma işi. Şöyle kenara doğru gidelim. Onu da görüntüleyek. Ekini ektikten sonra fazla yağış yağarsa buğdayı taşıyor. Taşıdığından dolayı da iyi çıkmıyor yani. Tarlamızın ortasında gübre atma ve orayı da bitirecek. Şöyle tarlamızı tekrardan göstereyim sizlere. Yeşillenmiş zaten. Şu anlık ekinlerin durumu güzel. Bundan sonra da bir şey olmazsa Allah'ın izniyle. Yani bu, bu sene güzel olacak gibi. Ara ara büyük saplar da var. Ama içleri falan çürümüş bunlar. Yani yaza kadar da bir şey kalmaz. Yani buraya bir parçalama çektik. Ondan sonra diskora çektik. Yağmur yağdı. Yağmurdan sonra bir de yatay diskora çektik. En sonunda ektik buraya. Ektikten sonra da şimdi gübre atıyoruz. Çil gübresi bu. Buraya kadar atıyor. Bura biraz yaş. Gölgede kaldığından dolayı pek fazla yaklaşmak istemiyorum. Traktörü gördünüz zaten. Tekerler sardı biraz.
Mesela mümzerini fırfırınızın büyük olması, yani daha fazla yere atması yaş tarlalarda daha avantajlı oluyor. Çünkü yaş yere fazla yaklaşmadan atabiliyorsunuz. Ama fırfırınız fazla mesafeye atamıyorsa mecbur yaklaşmak zorundasınız. Mesela bizimki e, sekiz yüz kilo ağırlığında e, çift. Normalde tekli vardı bizde. Onunla mesela bunun yarısı kadar yer atabiliyorduk. Şu an traktör var. Şu hizaya baktığımız zaman sağından bu kadar, solundaydı bunun yarısı kadar atacaktı. Bu da şu yaş yeri iki defa çiğnemek. Yani makineniz büyük olduğu zaman sıkıntı olmuyor. Şu an yukarıya doğru geliyor zaten. Buralara kadar atıyor. Kenara pek fazla yaklaşmak istemedi. Şu it, gittiği teker izinle geldiği teker izini hesapladığınız zaman yani bundan sonrası kolay iş yani e, gübre atmada. Makinenizin mesafesini ölçtükten sonra bu iki teker izini ayarladım mı fazla gübre atmış olmasınız yani. Üst üste gelmez. Mesela iki teker izinin arasına bakalım ne kadar gübre atmış. Yani yoğunluk var mı? Şöyle göstereyim sizlere. Bak, bir tane burada var, bir tane burada var. Burada var, burada var, burada var, burada var. Pek fazla yoğun değil yani.